Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Hadi bakalım, günlük fal yorumu yapacağız. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hemen şöyle güzel temiz bir yolumuz var. Bak böyle hemen bir ay içerisinde gideceğimiz bir yolumuz var. Güzel bir yol. Bak görüyor musun? Sonu böyle eğlenceli falan çıkmış. Evet, güzel eğlenceli bir yola gideceksin. Hanen içi inşallah temizlenip aydın'a dilek tuttuysan tutmuş, biraz gözyaşlarım var. Bak nasıl sıçradı, gördün mü? Hadi bakalım. İyi olsun diyelim, iyi olsun. İyi çıkacak diyelim, iyi çıksın. Sıkıntıların ama iyice azalmaya başlamış. Bak görüyor musun? Tertemiz bir ay. Hanenin içi bir kere temizleniyor, aydınlanıyor. Bunun yanı sıra dedikodular falan da birazcık böyle azalmaya başlamış. Fark ettin mi? Bak biraz daha azalıyorlar. Burada bir Ç harfi çıkmış. Ç sanki burada önündeyse bir kuş, minik bir kuş var. Ç harfli birine demek ki güzel bir haber gelecek. Devlet kapısından beklediğin haberin hemen böyle çok yakın zamanda hanene ulaşıyor. Şöyle ufak bir kalabalık var. Bak şimdi bu bir nişan kalabalığı gibi sanki. Burada saçı şöyle topuzlu bir bayanla karşılıklı konuşma yapıyorsun. O bayan böyle, şimdi sen bir <clears throat> düğün ya da böyle nişan gibi bir kalabalığa gitmişsin. Şimdi burada bir bayan var, tamam mı? Bu bayanla şöyle bir konuşma yapıyorsun. İşte bak şu arkasındaki kızla ilgili. Hani belki de senin bir evladın var ya da ne bileyim yeğenin var falan. Buradaki kızı beğendin. Bu onun yakını. İşte hani nasıl birisi, nasıl bir ailesi var falan filan gibi. Hani olur ya, klasik hep sorulur ya, öyle şeyler soruyorsun bak. O da hatta böyle güzel konuşuyor yani. Demek ki iyi birileri. Hemen şurada biri var bak, eliyle burada bir şeyi şu tarafa doğru yönlendiriyor. Aydınlık kapılar, kısa bir yola gideceksin. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak temiz, aydınlık, güzel yollar açılıyor. Burada kocaman keklik gibi değil mi bak? Keklik gibi. Sanki böyle ve bu bir kaplumbağanın üzerinde artık kaplumbağa iyice böyle kafasını kaldırmış, tamam bak ev konularıyla ilgili muradına ereceksin yakın zamanda. Şimdi bu zaten çok uzadı ya, artık böyle <laughs> kaplumbağanın ayakları da uzamış. Yani böyle resmen kalkmış ayağı, artık hızlı hızlı geliyor. Burada bu keklik gibi bir şey dedik ya, hani bak hatta bize doğru bakıyor suratı şurası bak. <clears throat> Hemen böyle onun hemen böyle döşünde bir bak H harfi var. Bir H harfi. <clears throat> Şu aşağıda birazcık ufak tefek laflar var ama önemli değil. Bir sürü de yolların çıkmış. Bak görüyor musun? Birisi resmen önünde. Yani böyle dizlerinin önünde diz çökmüş, resmen özür diliyor. Bak öncesinde siz bir ayrılmışsınız, bir ayrılık yaşamışsınız. Fakat bu belki de anlamış yapamayacağını, geri dönüş yapmak istiyor ve böyle önünde diz çöküyor gibi görünüyor. Bak aydınlık kapılar açılıyor önünde. Burada çok aydınlık bir Görüyor musun? Çok güzel aydınlık zamanlara giriyorsun. Bir kere böyle dileklerin, duaların kabul olacak gibi görünüyor. Çok güzel zamanlardasın. Aydınlık kapılar açılmış bir kere önünde. Evet, bak şurada ufak bir kalabalığın içinde olacaksın. Hane içerisinde gördün mü? Çok güzel bir kalp var ve kalbin önünde 3 tane kısmetin var. Şimdi sen çok iyi kalpli, temiz kalpli bir insansın ve böyle işte hani derler ya kalbinin ekmeğini yemek falan gibi bir deyim var ya, onun gibi bir şeyler çıkmış. Evet, çok güzel bir kalp var. Çok güzel böyle geri dönüşler alacaksın kendinle ilgili. Hani böyle iyi niyetlisin, iyi kalplisin. Böyle var ya işte Rabbin de seni destekliyor. Her şeyden böyle alnının akıyla çıkıyorsun. Yani bazılarının ayaklarına dolanır ya yaptıkları. Ama sen böyle resmen alnının akıyla çıkıyorsun yaptığın her işten. Şurada bir bayan var. Böyle çok iri yapılı bir bayan, tamam mı? Hani böyle devlet gibi <laughs> kadın derler ya, işte öyle birisi. Bakar mısın böyle? Sen, zannedersen bunun bir askeri mi var acaba? Sanki bak burada bir asker var. Sanki bir asker uğurlaması, asker göndermesi ya da beklediği askeri var. Askeri geliyor. Sizin bir akrabanız olabilir. Böyle bir askerle ilgili, askerlikle ilgili böyle bir şenlik gibi, bir eğlence gibi, bir yemekler gibi bir şeyler, bir ortamlar olacak. Bunlara katılacaksın. Evet, şurada 3 kişi gidiyorsunuz. Güzel bir kısmet var. Kısmeti almak için gideceksiniz. Çok temiz yollarım var. Tertemiz yollar açılmış önünde. Şimdi burada çamaşır seren biri var. Hani bak böyle beyaz beyaz çamaşırlar seriyor sanki. Şimdi çamaşır sermek demek ne demek olabilir? Hani temizlenmek, arınmak, sıkıntılarından kurtulmak, daha güzel sıkıntılarından kurtulup daha güzel olması etrafındaki olaylarının, başına gelen şeylerin. Zaten birçok insanın gerçek yüzlerini gördüğün, gerçekliklerini anladım. Bundan sonra hayatında oldukça böyle sadelik görünüyor. Hadi bakalım. Şimdi bir kere çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Hani böyle belki böyle önümüzdeki günlerde düğünlere, kutlamalara falan katılacak olabilirsin. Bir kere balık yakalamışsın, bak bak. Görüyor musun bak kuyruğu, görüyor musun böyle yakalamışsın, üstünde bir kalabalık var. Siz zannedersem bu balığı paylaşacaksınız. Burada kocaman bir sanki böyle hani bir hani olur ya but, <laughs> kocaman bir but. Büyükçe bir kısmet. Hane içinde bir kalabalık var. Aydınlık bir kapı açılmış. Burada çok bak burada görüyor musun çadır gibi. Hani böyle kamp gibi, çadır gibi. Böyle belki hani belki tatile gideceksin ama bu sefer böyle ne bileyim her zaman otelde kalıyorsundur ama bu sefer de böyle bir hani ne bileyim karavanla yapılan bir tatil yapacaksındır ya da bir çadır böyle kamp gibi ufak bir şey tutacaksındır. Böyle bir şey deneyimlemek istiyorsundur. Böyle olacaktır. Bak hatta burada da çıkmış aynı çadırdan. Böyle bir sürü çadırların olduğu bir yer burası sanki. Ve var ya inanılmaz eğleneceksin yani.
Evet, bunun dışında da bir sürü kalabalık ortamlar. Şimdi bir sürü insanlarla tanışacaksın. Bu insanların çoğu sana çok iyi gelecek. Ve bu tanıştığın insanlarla da böyle önümüzdeki günlerde de tekrar tekrar görüşmelerin, konuşmaların olacak. Yani aranızdaki oluşacak olan bağ hiçbir zaman kopmayacak gibi görünüyor. Evet, hadi bakalım. Gözyaşlarımızı söyledik değil mi? Şimdi böyle. Şimdi bak burada bir çatal iğne var ve bir yol. Şimdi böyle bir yola gitmekle alakalı bir durumun olacak. Sanki böyle kısmetin kapalı gibi hissediyorsun. Hani belki tatile gitmek istiyorsun ama bir türlü bunun için elverişli ortamlar olmuyor gibi. Kısmetin kapalı gibi hissediyorsun ama bak kısmetin açılıyor. Buradaki oku gördün mü bak? Çok güzel bir aydınlığa doğru gidiyor. Şurada senin gene miras olayı görüyor musun? Bak üzerinde sanki üstünde kocaman bir balon var. Yakalamışsın getiriyorsun ve burada bir ev, bir ev çatısı oluşuyor. Böyle bu evle alakalı hayallerin varsa evle ilgili hayallerinde gerçek olacak gibi görünüyor. Çok kalabalıklarda olacaksın ancak. Çok kalabalıklarda olacaksın. Çok kalabalık insanlar çıkmış. Burada bir arsa, tarla gibi bir yerler çıkmış. Böyle bir tarla gibi, arsa gibi bir yer mi alacaksın acaba? Bak mesela burada fil çıkmış beyaz aydınlığın içinde. Ve bu alacağın yerde güçlü insanlardan destekler göreceksin. Acaba bu neyse bak bu 5 vakte kadar yapılacak bir şey. Burada ok seni aydınlığa doğru götürüyor. Demek ki hayatında olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Sanki şurada uçak gibi bir şey gördüm. <clears throat> Demek ki çok hızlı gelişmeler olmaya başlıyor hayatında ve bu hızlı gelişmeler sanki böyle seni daha olumlu bir yerlere götürecek gibi de görünüyor. Hayatında daha olumlu gelişmeler olmaya başlıyor inşallah. Hadi bakalım. Şimdi bu bizim sabah falımız arkadaşlar. Ne diyor? Gizli düşmanlar. Bak orada da çok dedikodular vardı. Gizli düşmanlara, düşmanlıklara dikkat et. Sezgilerin, rüyaların evet çok güçlü. Aşk konularıyla alakalı <clears throat> önümüzdeki günlerde aşk konularıyla alakalı hayatındaki insanla ilgili bir takım şüphelerin olabilir. Dikkat et. Evet ama daha böyle hani şimdi kendinle ilgili, işinle, gücünle ilgili gerçekten daha böyle rahat edeceğin, konforun, rahatın yerine gelecek. Üstteki komşu bağırıyor. <laughs> Konforun, rahatın yerine gelecek. Evet, bir takım riskler alacaksın kendi hayatınla ilgili. Bir takım riskler alacaksın ama bir özgürleşme dönemine giriyorsun.
Duyuyor musunuz? Önemli ayrı hayatınla ilgili <laughs> önemli ayrıntılara ve detaylara dikkat et. İletişim konularında evet gerçekten çok güzel insanlarla iletişim kuracaksın. Hani böyle daha çok hani derler ya ağzı laf yapıyor. Evet, senin de bu dönem böyle ağzın evet çok güzel laf yapıyor. Hani böyle istediklerini daha daha güzel. Duyuyor musunuz? Saat kaç biliyor musunuz? Saat 1.30 ve bu böyle bas bas bağırıyor. Evet, ufak bir kaos döneminden geçiyor olabilirsin ama merak etme, iş, para, kariyer konularında gerçekten çok güçleneceğin güzel zamanlara giriyorsun. Şimdi böyle patronlarla ya da yöneticilerinle alakalı. Şimdi bak, belki de bu dönem onların çok gözüne gireceğin bir dönem olabilir ve sen bir büyüme dönemine girmişsin. Ne olabilir? Terfi alabilirsin. Maaşın yükselebilir. İlahi sistem tarafından evet korunuyorsun. Şimdi böyle iş konularıyla ilgili hani böyle yarım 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 kalmış işlerin varsa bir türlü tamamlayamadın. Bunlar yeniden sanki karşına çıkacak gibi görünüyor ve sen bunları bu sefer tamamlamak zorunda kalacaksın. Biraz kararsızlıkların var ama etrafındaki insanlardan çok güzel destekler göreceksin ve ilişki ve ortaklıklarında evet dengeye geliyorsun. Şansın, talihin gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. Bu ara biraz aşırı duygusal hissedebilirsin kendini. Ama sen tutkularının peşinden gideceğin güzel bir döneme giriyorsun. Ne olabilir? İş konusunda olabilir. Yükselmek istiyorsundur. İşte yükselme yaşayacaksın. Evet, planlı hareket et diyor sana. Planlı hareket et. Şimdi bu ara böyle daha bir inançların kuvvetlenmiş, daha bir böyle kendini daha inançlı hissediyor olabilirsin. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Ona dikkat et. Şimdi böyle bir buluşma diyor. Ya böyle hayatındaki insanla ya da arkadaşlarınla <clears throat> bir buluşma gibi bir şeyin olacak. Yani böyle bir güzel vakitler geçirmek gibi. Çünkü hayatına böyle gerçekten çok güzel bir düzen getirmek istiyorsun ve artık bir farklılık arayışına girmişsin. Çok hızlı değişimler olmaya başlıyor hayatında. Bir kere sosyal çevrenden başlayacaksın bu değişimlere. Çünkü sen evet çok güçleneceğin güzel bir döneme giriyorsun aslında. Şimdi böyle ilahi adalet istiyorsan önümüzdeki günlerde bu ilahi adaletin yerine geldiğini göreceksin ve çok hırslanmışsın aslında. Şimdi bazı duygusal gelgitlerin var gibi görünüyor ama bir yenilenme dönemine giriyorsun. Bu yenilenme döneminde senin için hani bir son ve bir bitiş yaşanacak. Böyle duygusal gelgitlere, boşu hani böyle ağlamaya, üzülmeye falan yer yok gibi görünüyor. Bir son ve bir bitiş yaşanacak. Bak ya hep ya hiç diyeceğim bir döneme girmişsin. Bu senin ilişkinle ilgili olabilir.
Yeni başlangıçlar yapacaksın. Çok güzel zamanlardasın. Biraz zorlanıyor olabilirsin bu zamanlarda ama evet, çok fedakarsın. Kendini güvende hissedeceğin güzel zamanlara giriyorsun. Hane içinde bir takım huzursuzluklar var gibi görünüyor ama bunların hepsi geçecek inşallah. Hepsi geçici. İşte bak gördün mü, soruların üstüne de bu beyefendi yatmış, nasıl alacağız bilmiyorum. Bebeğim, heh. İşte bunlar var ya, böyle hep benim etrafımdalar ya, koruyucu meleklerim. Diyorum ya, koruyucu melekler var. İşte bunlar da benim koruyucu meleklerim. Hadi bakalım soru cevaplarımızı yapalım. Bugün az sorularımız var. Eski pandüle geri döndük. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Zeynep Hanım demiş ki kaynanam rahatsız, doktora gideceğiz. Kötü bir şey çıkacak mı? Çıkmayacak diyor. Gülizar demiş ki Tevfik oğlumun borçları var. Bu borçlardan kurtulacak mı? Evet, kurtulacak. Peki bu 2024'te mi kurtulacak? Evet. Peki ne zaman kurtulacak borçlardan? Sanki böyle yıl sonuna doğru. Kardeşimin oğlu Gökhan'da nazar, büyüğü var mı? Hayır, yok. Vedat demiş ki okuyan kızım oturduğu evden başka eve çıkacak mı? Evet, çıkacak. Peki ne zaman çıkacak demiş. Ne zaman çıkacak? Ay, evet, Vedat Bey'in kızı oturduğu evden ne zaman? Eylül gibi. Nebahat demiş ki aklımdaki kişinin halen düşüncesinde miyim? Evet. Onun bana sözü vardı, unutmuş mu? Yok, unutmamış. Peki tutacak mı bu sözünü demiş. Evet. Ayşe demiş ki İbrahim ne zaman gelecek bana? İbrahim gelecek mi Ayşe'ye? Peki İbrahim ne zaman gelecek? Göster bize. Temmuz sonuna kadar gelecek. Ben Sevim, biz miras için, işi için yola çıkacağız kardeşlerimle. Kavga gürültü olmadan anlaşabilecek miyiz? Evet, anlaşabileceksiniz. Firdevs demiş ki ben işe girecek miyim? Evet. Eşim bana dönecek mi? Evet. Ehliyet alabilecek miyim? Evet. Süsen, efsane oğlumdan el çekecek mi? Bu efsane herhalde sizin başınıza bela oldu gibi. Bak ben bir <laughs> oğlan annesiyim ya, bak nasıl belli ettim değil mi? Bu efsane herhalde sizin başınıza bela oldu gibi geliyor bana. Evimizi Ramont evimizi icra edecek mi? Hayır. Onun ne demek olduğunu anlamadım ama. Ben Öznur Ersin'le aram bozuldu. Onunla evlilik olacak mı? Ufak tefek tartışmalar her zaman olur. İlişkileri güçlendirir. Ben onunla evlenirsem beni üzer mi? Yok, seviyor seni. 5 Eylül'de nikah yapacak mıyız? Evet. Ben Hafize, oğluma kız istemeye gideceğiz. Evlenecekler mi? Evet diyor. Ben Bedriye, birine borç verdim, alabilecek miyim? Evet. Melih demiş ki bu sene ev alabilecek miyim? İnşallah alacaksınız. Ben Zeynep, kocamla barışacak mıyım? Evet. Peki ne zaman demiş. Zeynep, bir dakika, Zeynep miydi? Zeynep'le kocası ne zaman barışacaklar? Ağustos ayında iletişim olacak.
Diyor ki <clears throat> Matluba demiş ki kardeşimin eşi hamile kalacak mı? Evet. Bu 2024'te mi? Evet. Peki kardeşinin eşi ne zaman hamile kalacak? Ekim, Kasım o civarlar. Pınar Dönmez demiş ki Esra bana karşı dürüst davranıyor mu? Evet. İyi düşünüyor mu bana karşı? Evet. Lale demiş ki eşim ablasının aklına gidiyor mu? Hayır. Yurda Gül demiş ki evrak işlerimiz var. Ne zaman gelecek? Bu yakınlarda gelecek mi? Peki bu evrak işleri ne zaman gelecek demiş. Ağustos gibi, Eylül başı gibi, Ağustos'un. Ya en geç Eylül'deyim daha doğrusu size. Muazzez demiş ki oğlum Fırat'ın evi olacak mı? Olacak. Bu 2024'te olacak mı? 2025 gibi. Evet. Nerede kaldım? Lale demiş ki eşimin benden sakladığı bir şeyler var mı? Yok. Hayce demiş ki aklımdaki kişi beni arayacak mı? Evet arayacak. Peki ne zaman arayacak? Ağustos başı gibi arayacak diyor. Binnur demiş ki atanabilecek miyim demiş. Evet atanacaksınız. Ne zaman demiş. Binnur ne zaman atanacak? Eylül gibi diyor. Peki demiş ki kendi mesleğim mi olacak? Evet. Peki evlenecek miyim demiş. Evet. Peki bu 2024'te mi evlenecek? 2025, 2026 gibi evleneceksin diyor. Yurt dışına çıkabilecek miyim demiş. Evet. Araba alabilecek miyim demiş. Evet. Ben Saliha maaşıma iyileştirme ve şirket aracı istedim. Alabilecek miyim? Evet. Sevgi demiş ki mahkemem güzel sonuçlanacak mı? Evet. Mahir demiş ki mahkemeden evraklar ne zaman gelir? Mahkemeden evraklar gelecek mi? Peki demiş ki bu mahkemeden evraklar ne zaman gelir? Ağustos ayı içerisinde gelecek. Ben Lamia eşim cezaevinden ne zaman çıkacak demiş. Bu 2024'te çıkacak mı? Lamia'nın eşi cezaevinden ne zaman çıkacak? Sanki böyle Eylül Ekim gibi diyor. Yeniden demiş ki iş yerinden beklediğim telefon Ağustos ayında mı gelecek? Evet. Yoksa uzayacak mı? Hayır. Ben Hafize kızımın ne zaman nasibi açılacak? Evlenecek mi? Evlenecek. Peki nasibi kapalı mı demiş. Kızının nasibi kapalı mı? Hayır. Peki bu 2024'te mi evlenecek? 2025'te mi evlenecek? 2025 gibi. Peki demiş ki yakın zamanda iyi bir insanla tanışacak mı? Evet. Ayşe Tekin demiş ki oğlum yurt dışına gidecek. Evet. Peki ne zaman gidecek demiş. Oğlu bu 2024'te gidecek mi? 2025'te gidecek mi? 2025 gibi.
Evet, üniversite kaydını yaptıracak mı? Evet. Kızım devlete atanacak mı? Evet. Ne zaman demiş? Bu 2024'te mi atanacak? 2025'te mi atanacak? Evet, 2025. Çocuklarımda ve bende nazar yok, büyü yok. Mirasımız var. 2024'te alabilecekler mi? 2025'te alabilecekler mi? 2025 gibi alabileceksiniz demiş. Lavinia demiş ki kalp rahatsızlığım var. İyileşecek miyim? İnşallah. İnşallah iyileşeceksiniz diyor. Emno demiş ki yeni düşündüğümüz iş bizim için büyük kazanç getirecek mi? Evet. Peki bizim için hayırlı mı demiş. Evet. İstediğimiz kazanç olacak mı demiş. Evet. Eşim benden gizli bir yerlere gidiyor mu demiş. Hayır. Benden gizlediği bir şeyler var mı? Hayır. Telefonunu karıştırayım mı? Hayır. Beni aldatıyor mu? Hayır. <laughs> Aldatmıyor. Karıştırma, kurcalama. Ne öğrenmek istiyorsun? Yok, yok, yok. Ne öğrenmek istiyorsan hiçbiri yok. Evet canlarım benim, benden bugünlük de bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlarım benim. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.